Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İdil'le beraber, merhaba İdil.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, İdil'le beraber
Flee the Facility oynuyoruz.
Hehe. Evet arkadaşlar, bugün Flee the Facility'nin oynamaya çok olmuştu. Ve şey arkadaşlar, Flee the Facility'nin kar şeyi değişti artık. Normal haline döndü. Ben şimdi bilgisayar ar- arıyorum.
Neredesin sen? Aa, ben bilgisayar buldum.
Aa, ben de senin olduğun yeri gördüm. Şu an orayı arıyorum. Orasını hatırlıyorum ama.
Hack. C'di. Ay, e, kalk.
Hayır, C'de değil. Seni arıyorum şu an. Sesini açsam mı?
Hack.
Allahu Ekber. Beast'i gördüm. Aa, bilgisayar buldum. Hey, Allah'ım. Allah'ım Beast.
Bozuyorum. Dan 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 dan. Hayır.
Hayır, Beast şu an ben Beast'le oyun oynuyorum.
Hackledim.
Allah'ım, Beast'le oyun oynayınca hep o kazanır.
Hackledim.
Ne, ne yapacağını bilmiyor.
C.
Hayır, oradan gitmem lazım.
Ah.
Özür dilerim.
Şey ışığını gördüm. Bir ışığını.
Evet.
Hayır, hayır, gelme, hayır.
Allah'ım ya.
Ve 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 Melis beni kurtar. Melis.
Tamam tamam.
Aa, uçuyorum. Kolum sıkıştı.
Neredesin sen? Heh.
Şuraya mavi oldu chapter ya.
Gördüm. O başında mı bekliyor? Aa da gitti.
Evet.
Gitti gitti. Gelsene, al beni bebe.
Başında bekliyor. Aa, çıktım.
Çıktı. Hmm, çıktı.
Flee the facility. Beast.
Tamam arkadaşlar, ben durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Intermission. İyi, hangisine basacağız? Ee, homestead, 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 homestead.
Ben şuna bastım.
Şu şu şu. Ay ay.
Hı.
Ay ay. Aya bas, aya bas.
Bastım.
Ay her zaman daha kolaydır. Veya hadi buna basalım, buna.
Dale dale.
Bu daha aydınlık. Airport. Bak ay ayrılma. Şu an donuyorsunuz siz bende. Neyse, önemli değil. Ben donmuyorum da yeter bana. Evet.
Blup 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 suda yüzüyorum.
Ben sesini açacağım. Çok açma, çok açma.
Ben de açayım.
Hayır, çok açma.
Tamam.
Hı. Açtım.
Crystal Crow'dan giriyorum ben.
Girme, girme. Şimdi şey başlayacak.
Neyse başlasın. Beni ışınlayacak ya. İnşallah bir sorun.
Tell tell. Yala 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 ya.
Ya. Ha, girdim. Dın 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 dın.
Hey, bana yüklendi.
Ne?
Sen neredesin?
Çıkayım.
Sen sen gözük...
Hey.
Aa, benim <laughs> Beast olmuş. Bakma yerime.
Seni öldürürüm. Hı.
Öldürme.
Öldürürüm. Böyle biti.
Öldürme.
O.
Dur hackleyemiyorum Allah.
Beast öldü. Beast öldü.
Nasıl ya? Öldürme kendini.
Düştüm.
Nereden düştün?
Düşüp duruyorum.
Allah'ım ya. Ne yapıyorsun ya?
Bilmiyorum. You are a beast.
Heh.
Tamam, başladım.
İdil, İdil lütfen yapma.
Seni öldüreceğim. Ama böyle olunca daha güzel oluyor.
Hayır.
Daha güzel oluyor. Sen de beni öldürürsün. Ha, zaten ben doğru düzgün bir şey yapamıyorum ki. Aha, hacklenmiş bilgisayar.
Biri bilgisayar mı bozdu?
Evet.
Allah Allah. Nerede ya acaba? Kim kim bozdu acaba? Allah Allah.
Gidiyorum oraya. Hacklenmiş bilgisayar. Ah. Ayrılmış. Hemen şuradan gitmem lazım. What? Abi bir bilgisayar daha hacklendi.
<laughs> Çok komiksin ya. Daha demin senin arkandan geçtim.
Ne?
Şu an nerede olduğumu asla bilemezsin. Hayır, bakamazsın.
Hacklenmiş bilgisayar üst katta.
Üst katta. Üst kata gidelim o zaman hemen.
Evet. Çık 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 çık.
Çık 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 o zaman çık. Bana şey yapma.
Nerede?
Çık hadi. Hacklenmiş bilgisayar üst kattaysa üst kata git ya. Allah Allah.
Hı.
Bu map'te her zaman kaybolurum. Bu map'i o yüzden çok sevmem ben.
Hmm.
Ama kaçacağı...
Aa, buldum.
Allah'ım ya Rabbim, çekil. Çekil. Çekil, sana ben hiçbir şey yapmadım. Çekil git. Ya iyi değil bak, beni kimse kurtarmaz.
Neredesin?
Bir git.
İyi geliyorum.
Ya çok gelirsin. Ben bir kurov yaparım, sen görürsün sonra. Aa, kafan karıştı değil mi bebiş?
Bana bebiş demeyecektim. Be, you are a beast.
Tamam bebiş demeyeceğim.
You are a beast. You are a beast. Oha. <laughs> Neredesin?
<laughs> Sesini duydum. Benim sesim açık değil mi? Ben niye duyamıyorum hiçbir şey?
Neredesin?
Açık.
Neredesin?
Ha sus.
Ölü müsün?
Aa ya az kaldı zaten şurada ayağıma kalkmama.
Nerede?
Cehennemin dibindeyim. <laughs>
Neyse, seni aramaktan daha çok hacklenmiş bilgisayarın yanına gitmek daha mantıklı.
Neredesin ki sen? Ben şu an yanında Foxy'mleyim.
Foxy mi?
Yani şey om omzumda Foxy var ya.
Hı hı.
Biz kurban arıyordum. Ama o dene.
Birini mi yakaladın?
Hayır, koltuğa vurdum.
<laughs> Ancak koltuğa vur zaten. İki tane bilgisayar kalmış görünüşe göre. Hmm.
Evet. Aha, hacklenmiş, hacklenmiş, hacklenmiş hemen. Hemen açıl, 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 açıl. Hacklenmiş bilgisayarlara bayılırım.
Hacklenmiş mi? Hacklen, hacklen, bozulmuş mu diyorsun?
Evet.
Ha, anladım.
Hayır.
Bu arada o bilgisayarı ben bozmuştum. Şu an kaçtım oradan. Boşuna arama yani beni orayı. Hiç orada değilim yani.
Biz ari biz, dere biri biz, biz biz, biri biz, ay ay biz biz.
Şu an çok uzaktayım oradan. Beni asla bulamazsın.
Ben bari biz, I'm a biri bi. Her şeye uğrarım çünkü ben biz biz.
Ne yapıyorsun ya? Ne söylüyorsun?
Bizi bizi zuva.
Aa, hacklenmiş bilgisayar buldum ama hacklenmiş. <laughs> Oh, şu an seni görüyorum.
Aha, bu bilgisayar buldum.
Seni görüyorum. O benim bozduğum bilgisayar. Seni görüyorum şu an.
Hayır, ben bir...
Şu an seni görüyorum. Seni izliyorum şu an.
Ne?
Evet. Çok yakındayım.
Telefona mı bakıyorsun yoksa?
Hayır hayır. Kendi telefonumdan bakıyorum.
Neredesin ya?
<laughs> Oh, cehennemin dibindeyim. Asla bulamazsın beni. <laughs>
Bilgisayar mı ekledin ya?
Uzaklaşıyorum şu an.
An bir şey, pembeli bir şey gördüm. Şuradan geçti. Nerede? Keşke bilsin izleme özelliği olsaydı.
Aa, öyle çok kötü olurdu. Öyle hiç olmaz.
Hmm, ben hiç iyi bir olmuyorum.
Ya hadi arkadaşlar, siz ekleyin, ben hiçbir şey yapmıyorum.
Aa, bir tane ekti. Hayır, bilgisayar eklenmeliyiz. Koş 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 koş. Run.
Hacklenmiş bilgisayar buldum.
Run.
Şu an nerede olduğumu sana asla söylemeyeceğim.
Koşuyorum.
Çünkü ben de nerede olduğumu bilmiyorum.
Aa.
Aslında biliyorum ama yine de söylemeyeceğim. Atla. Heh. Hmm.
Nereye gittin? Nereye? Nereye? Dur ben dur ben e, şeyde durayım.
Cehennemin dibine. Kaç kere söyleyeceğim?
Çıkışta.
Cehennemin dibindeyim.
Ben bir çıkışa gideyim bari. Çünkü bir tane kaldı.
İyi, git o zaman. Hı hı. Onu da hackliyorlardı bence arkadaşlarım.
Hemen şuradan open the door.
Open the door mu?
Open the door. Açıl. Open the door. Open the door. Open the door. Door. Aha. Hacklenmiş bilgisayar. Neyse, onlar eskidir.
Bence de.
Ah, find the exit. Exit açıldı. Aha, hemen koş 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 koş. Exit. Exit, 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 exit. Aa, şuradakine gideyim, o daha kısa.
Gitsene.
Açsana ablacığım exit'i. Oo, exit'teyim şu an. Hem de açık exit'teyim. Gel yakala beni. Bir tek ben kaldım. <laughs> Neyse, senin yüzüne kaçmak istiyorum. Gel yakala beni.
Aferin. Oo.
Veya hiç uzatmayacağım. Aa, geldin. Merhaba.
Hani?
Daha demin ışığını gördüm. Aa, geliyorsun. Geliyorsun şu an.
Yukarıda değil değil mi?
Ne durumdasınız?
Ho!
Süreniz az kaldı.
Vegetable loves one uni escaped.
Haydi süre doluyor.
Tamam anne, beş dakika on dakika kaldı.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Melis bir point almıştır inşallah. O beş olmuş. <laughs>
Pislik.
Pislik değilim ya. Bana öyle deme abla.
Hmm.
Şimdi ben bir olursam görürsün.
Onu bitirince size bir oyun buldum, onu oynayın.
Tamam anne. Aa, ben göremiyorum şu an. Ha şey, Flee the Facility by mister Win diye. Hı, evet.
Aa, dur ben hala kollarımdayım.
Şöyle şöyle yap.
Oyun oynuyoruz.
Hı. Tamam.
Size oyun getireceğim şimdi oynayın.
Ya tamam, video çekiyoruz anneanne, susar mısın? Ben durdurayım bence videoyu arkadaşlar. Başlayınca söylerim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İdil kafayı yemiş durumda.
Sen de uçuyorsun.
<laughs>
Uy uy va va. <laughs> Ah, yine düştüm.
İnanmıyorum. Ama burada düşmemiş görünüyorsun.
<laughs>
Ama kendi ekranına bak.
Nasıl oldu?
Oo!
Bir oldu.
Time to die. <laughs>
Ama ben burada saklanacağım sonsuza kadar.
He he, çok saklanırsın. Aa, geldim bile. Şu an orta odadayım.
on dakika sonra sanat saati.
Uuu, ben bir tane bozulmuş computer gördüm. Hadi gidip onu alalım. Hem de daha yeni bozulmuş. Oh, sıcacık.
Hack.
Sıcacık insan kokusu. Birini öldürdüm bile. Bir dakika, ben oyunun sesi açık değil galiba.
Benimkinin açık.
Volüm açık değil. Açtım. Biraz daha açacağım. Şimdi kaçacak zaten abla. Aa, biri daha şey oldu.
Aa, benim kollarım hala şey. Neyse.
Şu an ablanın kaçmasını bekliyorum. Çünkü tekrar vuracağım kafasına. Şöyle bekleyeyim de. Şöyle hazır edem. Hadi ablacığım, hadi ablacığım.
Yaratıcılığınızı göstereceksiniz.
Ay, kime vurdum?
Oh yeah. Sana vurmadım bu arada.
<laughs> Çok korkuyorum. Titriyorum. Hatta ekranım titriyor.
Ya bir şey yok ki.
<laughs>
Son beş dakika.
Ama bu şey bitsin öyle.
Oo, birini daha gördüm.
O şey bitmez. O şey biterse ooo.
O tamam, aldım. Ay almıştım daha demin. Gel.
O şey bitmez.
Gelsene. Nereye?
Açılsana kapı. Hı.
Şu an çok sinirim bozuldu.
Şimdi
Heh, heh geldi geldi.
Oo, beyaz oda. Oh my god.
Tekrar ona vuracağım.
Çık çık.
<gasps> Kaçtı. Kaçacağını mı sanıyorsun ablacığım? Ana vuramamışım.
Bir dakika, bu hacklendi mi bana mı öyle geliyor?
Koşuyor. Koşamazsın abla.
Hack.
Aa, birini daha buldum. <laughs> Evet arkadaşlar, şu an bir ablamızı almış durumdayım sonunda. Şimdi onu bir yere götürüyoruz. Ve koyuyorum.
Evet.
Koyuyorum. Koydum. Koyamadım mı? Koydum koydum.
Pis, asla onun yanına gitmeyeceğim.
Julia ablacığım şey oldu.
Onun yanına gitmeyeceğim.
Capturedlandı.
Onun yanına gitmeyeceğim.
Niye? Arkadaşını öldürecek.
Kurtarmak istemiyorum. Çok korkuyorum. Sen çok iyi bir beastsin. Ha, kalkamıyorum.
Ha, ölüyor ama.
Ölsün, umurumda değil.
Biri onu kurtardı ama ben yine aldım onu. Ölemedin mi abla? Ölsene ablacığım. Öl abla. Abla öl. Allah'ım. Aa, burada bilgisayar var. Gel al onu.
Hayır, gelmeyeceğim.
Ya gelsene abla. Julia. <laughs> Benden nasıl kaçıyorsun sen?
Koş.
Allah rızası için bir söyler misin? Heh. Yine mi kaçtın? Tam burası küçük bir oda. Kaçamazsın öyle kolay kolay.
Koş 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 koş. Uf, güzel bir bilgisayar.
Öl. Öl. Öl.
Burada vardır inşallah.
Trap.
Ee,
İş, ya İdil gel arkadaşını kurtar diyorum sana.
ama sen beni öldüreceksin, o yüzden bilmiyorum.
Ölüyor. Ölüyor diyorum. Bak ölüyor.
Şu an tam yan odadasınız.
<gasps> İki tane kaldı.
Tam yan odadasınız.
Ona da birini daha buldum. Şurada bekleyeyim de.
Değil.
Arkadaşını kurtarıyor onu ama onunla captured diyeceğim.
Çok korkuyorum.
Sonra bir tek sen kalacaksın. Gelsenize. Neredesiniz?
Korkuyorum.
Ya gitme. Haha.
Üst katta mısın sen?
Onu da alacağım.
Hayır, üst kata çıkma. Üst kata çıkma, çok korkuyorum.
Üst katta değilim.
Çok korkuyorum İdil, çok korkuyor. Eğilerek gitmek istiyorum.
Üst katta değilim kızım.
Open the door. Open the door. Acayip korkuyorum Melis ya.
Ya gel kurtar arkadaşını. Onlar senin için kaç tane şey yapıyorlar.
Ama sen beni öldürürsün.
Öldüremiyorum ki. Ekranım çok büyük.
ya bak beş dakikanız ha.
Tamam.
İdil beş dakika.
Bak on iki çeyrek geçe yirmi geçe alacağım, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Melis bak bir daha oynayamazsınız.
Tamam. Ama da bu sefer başkasını yakaladım. Kimi yakaladım ama? Bu kızı yakalamak zorundayım. O kız çünkü çok iyi oyunda. Kaptım seni kızım. Artık kimse bilgisayar ekleyemez. Çünkü Promelis burada.
Hayır bakma.
Tamam tamam ben bulamam zaten. Bir bakayım neredesin ki?
Hayır.
Burası neresi ya? Bu ne? Ne böyle?
Hacklenmiş bir.
Allah biri bozdu vallahi. Vallahi da biri bozdu. Aa işte burada bizim ikisi var. Şu Secret'ı. Oh, Secret'ı aldım. Secret'ı aldım vallahi. Nerede ya bu?
Çık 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 çık. Koş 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 koş.
Niye ben onları alamıyorum? Ha, almışım.
Open the door, open the door, open the door, open the door. Open the door, open the door. Ay değil, acayip çok korkuyor. Ölmek istemiyorum.
Merhaba bebeğim.
Hadi.
Nereye gidiyorsun acaba?
Hadi ya. Bir tane hacklenmiş bir hacklenmemiş.
Ya şu an çok sinirim bozuldu. Bu, bu böcek asla ölmüyor. Yedim seni iyi değil. Buldum nerede olduğunu.
Hayır.
Ha, bulamamışım. İyi korkma, bulamadım. Ama Exit'in yanındasın, onu biliyorum.
Hayır bakma ya. Ben sana baktım mı?
Ama hadi sen de bana bak neredeyim diye. Ama öyle olmaz ki.
Açıl.
Bulamıyorum ya. Burada çok oda var. Aa, biri daha bozdu. Ama o sen değildin. Şuradan gireceğim.
Evet biliyorum. Bozsam haberim olurdu.
Olmazdı aslında. Söylemezdin bana. Ben bozunca sana yalan söylüyordum. Ay hiç uğraşamam. Çıkıyorum gidiyorum ya.
Aa, hacklenmiş.
Bir tane kalmış.
Bunu ben eklemiştim hatırlıyorum.
Üf, inanamıyorum.
Dur ben birazcık saklanayım belki gelirsin. Neyse çık. Bir tane bilgisayar kaldı. Ama ben bilgisayar bulamıyorum ki iki saattir. Hep
Hacklediler bir tane.
koş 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 koş. İşte bu love my screen.
Neredesin ya sen? Aa, gerçekten bir şey yapmayacağım. Sadece birini bulmak istiyorum. Çok canım sıkıldı.
Ben de ölmek istemiyorum.
Öldürmeyeceğim. Tamam. Korkma canım.
Söz mü?
Öldürmeyeceğim. Sadece bana nerede olduğunu söyle.
Hayır. İstemiyorum. Çok korkuyorum. Bir tane geçmek istiyorum.
Hadi doldu beş dakikanız.
Hayır. Geçebilirdim.
Hadi verin bitirin.
Allahu Ekber.
Hayır hayır Mez, bu sadece bir tane kaldı.
Sadece bir tane bilgisayar kaldı.
Aman neredeyim ya ben? Ha, şuradan gidelim.
Hadi süreniz doldu Melis, ayakta bekletme beni ya.
Tamam.
Hadi biraz sanat yapın, müzik açın. Öyle aman manyak müzikler değil.
Balkona da çıkamıyorum. Motor çalışınca.
Birazdan klimayı açıveririm size.
Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Son bir kere bari seni kaçtırayım.
Beni bir kere bile bulamadı.
Aa, ne oldu?
Açıl.
Aa!
Exit açıldı. Exit açıldı. Open the open the open the open. Hayır Melis sakın gelme ya. Çok.
Hadi süreniz doldu.
Hangi exit'tesin ki sen?
Bir dakika kaçabilirim.
Hangi exit'tekisin ki sen? Benimkinde misin?
Kaç saniye bir makas olsun.
Değilsin. Öldün kızım. Aa, birini yakaladım.
Melis hadi bir daha
Hadi hadi hadi.
Tamam.
suistimal etmeyin iyi niyetimi.
Açıl. Kaçtım. Kaçtım. Kaç. Am neden kaçamadım? Kaçtım. Kaçtım kaçtım.
Aa, evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.